Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir dans daha öğreteceğim. Bugün iki falan üç video çekmiş olabilirim. Bu üçüncü videom arkadaşlar. Yani o kadar çok video çekiyorum ki yani. Şaka arkadaşlar. Şöyle kamera düz durmuyor arkadaşlar. Tamam, böyle iyi, aşağı gidebilir arkadaşlar. Neyse. Şimdi dansımız bu. Evet, dansımız bu arkadaşlar. Hadi hep beraber ayağa kalkın. Kanepeden kalkın kalkın kalkın, beraber yapalım. Biraz ezberleyelim bu dansı. Ezberlediniz mi arkadaşlar? Bir kere daha yapalım hadi. Bu arkadaşlar çok değişik bir şey oldu. Bu ne anlamına geliyor ya? Böyle böyle. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu tekrar izlemek isterseniz ya da ezberlemediyseniz videoyu tekrar başa çevirip arkadaşlar diyemedim. Tekrar izleyebilirsiniz. Öyle de ezberlemiş olursunuz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.